Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Kardeşlerim, Ramazan ayı boyunca 100 soruya 100 cevap programımız devam ediyor. Yeni bir soru var. Soru uzun ama ben kısaltarak zikredeceğim. Hocam, biz ticaret yapan insanlarız. Uzun yıllardır ticaret yaptık ama yaptığımız ticaretlerde, ortaklıklarda hiçbir lezzet alamadık. Ne hikmetse biz bu işi beceremedik. Biz mi beceremiyoruz yoksa kimse mi beceremiyor diye sormuş bir kardeşimiz. Kardeşler, ben öncelikle şunu söyleyeyim ki Müslüman kardeşlerimizin, tevhid ehli kardeşlerimizin uzmanlaştığı alanlar son derece az. Maalesef üzülerek söylüyorum, son derece az. Bakın, din konuşalım mesela. Din alanında müfessirlerimiz kim? Muhaddislerimiz kim? Fakihlerimiz kim? Kim? Yok. Ticaret konuşalım. Büyük iş adamlarımız kim? Fabrika kuranlarımız kim? Yanında şu kadar adam çalıştıran insanlarımız kim? Yok. Belki bir elin parmağını geçmeyecek sayıda insan var ya da yok yani. Dolayısıyla biz İslam ümmeti olarak dinimizi gerçek manada temsil etmekte zayıfız, aciziz. Dinimizi temsil edemediğimiz gibi bir de dünyevi işlerde de çok mahir değiliz. Bunu da itiraf etmek gerekiyor. Bunu söyledikten sonra ortaklık yapmış ama ortaklarından bir türlü hayırlı sonuçlar alamamış olan kardeşime söylüyorum. Kur'an-ı Kerim'de Sad suresi diye bir sure var kardeş. Bu surenin 22, 23 ve 24 numaralı ayet-i kerimeleri var. Orayı okumanı özellikle tavsiye ederim. Davut Aleyhisselam'a bir adam gelmiş. Davalı bir adam. Demiş ki benim bir kardeşim var. Onun 99 tane efendim koyunu var. Benim de bir tane koyunum var. O koyunumu da alıp kendi koyunlarına katmak istiyor. Ne buyurursun, ne hükmedersin demiş. Davut Aleyhisselam cevap vermiş. Diyor ki ve inne kethiran minel hulatai leyebgî ba'duhum ala ba'din. Ortaklardan birçoğu birbirlerine zulmederler. Ortaklardan birçoğu birbirlerine zulmederler. İllellezîne âmenû ve amilu's salihâti ve qalîlun mâhum. Ancak iman edenler, salih amel işleyenler müstesnadır. Bunlar da ne kadar azdır diyor. Allahu Ekber. Bu ayet bu kardeş.
Ben son 5 yılda çok ortaklık yaptım. Kendi başımdan geçti. Ortaklık yaptığım insanların içerisinde bazı kardeşler gördüm. Bazı insanlar gördüm. Kardeşler, Allah affetsin bizleri. Bizim kardeşlerimiz ticaret yapmak için gelmiyorlar, gelmemişler. Örtülü, üstü kapalı faiz işletmek için gelmişler. Ben şahidim, şahit oldum. Nasıl mı? Nasıl oluyor hocam bu, hem Müslüman diyorsun hem şahit olduğumu söylüyorum. Siz erkekseniz bir Müslümanla yaptığınız bir işte bu işten zarar ettik kardeş de. Erkeksen bir söyle bakayım. Seni defe koyar ve bütün dünya aleme rezil eder. Ama aynı adama ister zarar et ister etme, kar ettik deyip ona kar ver, yıllar yılı seninle ortaklık yapar. Bunun adına örtülü faizcilik diyorum kardeşler. Ben bunu bizzat yaşadım. Bir tanesi, yani ismini zaten zikretmeyeyim de ismi mevzu bahis değil. Söylediği cümle benimle ilgili neydi biliyor musunuz? Duydum. Eğer doğruysa benimle ticaret yaptığı, alışveriş yaptığı efendim payına zannediyorum tahmin ettiği karın altında kar aldı. Kar aldı ama altında kar aldı. Bizim ismimizi ot tüccarı koymuş. Biz yonca ticareti yapmıştık. Alım satımı ot tüccarı diyormuş benim arkamdan. Bu ahlaksız adam. Önemli değil ki. Dinin ahlakı yoksa, dinin edebi yoksa, dinin sadece edebiyatı varsa bu adam başka ne yapabilir ki? Başka ne beklenir ki? Örneğin 10.000 TL karı beklemiş, 100.000 TL kar beklemiş ama 10.000 TL kar etmiş mesela. O dünyayı yıkıyor. Bu adama bir de 10.000 TL zarar yansıtsanız sizi tekfir eder, ananızı ağlatır. Başka birisi, yine ismi mevzu bahis değil, yaptığımız ticaretten zarar ettik. 5-6 kişiyiz, adam başına 3.000, 5.000, 10.000 para düştü zarar. Bunlardan bir kısmı telefonları iptal etti ve bir daha da görüşmeme kararı aldı bizlerle. Niçin? Zarar ettik diye. Bunun adı ne kardeşim? Bunun adı örtülü faizcilik. Kiminle dalga geçiyorsunuz siz? Biz kandırılacak yaş grubu muyuz ya? Yani biz yutacak insanlar mıyız bunları? Bu ayak numaralarını, bu numaraları yutacak insanlar mıyız? Değiliz. Onun için kardeşim senin başından geçen şeyler de normal. Normal. Çünkü biz başta kendi nefsimize olmak üzere çok iyi yetişmiş, çok iyi edeplenmiş, çok iyi İslam'a teslim olmuş insanlar değiliz.
Maalesef bizim gibi insanların yaptıkları ne İslami çalışmalar bir sonuç verebiliyor, ne de dünyevi çalışmalar sonuç veriyor. Bizlerde sadece bireysel başarılar var. Bireysel. Allah Azze ve Celle kime takdir etmişse o bireysel başarıyı o ne yapıyor? Başarıyor. Onun dışında biz başarılı olamıyoruz. Ve yine ayet-i kerimeyi hatırlatayım, okuyayım. Ve inne kethiran minel hulatai, ortaklardan birçoğu leyebgî, leyebgî, bega yebgî, zulmederler.
Küçük bir karamela.
Ba'duhum ala ba'din, birbirlerine.
Elime
İllellezîne âmenû ve amilus salihâti, İman eden salih amel işleyenler, bunlar da ve kalilun minhum, bunlar da ne kadar, ve kalilun mahum, onlar da ne kadar azdırlar.
Ya.
İşte o azlardan olmayı Cenab-ı Hak'tan murad ederim. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.